Kürt meselesi, Kürt sorunu çözülseydi şu an ülke bambaşka bir noktadaydı. Ülke şu an Orta Doğu'ya model olmuş bir noktada olurdu ve sorunlara çözüm arardı. Çevremizde, coğrafyamızda, Orta Doğu'da yaşananları tüm kamuoyu yakından takip etmektedir. Büyük bir bunalım, büyük bir savaş, büyük bir çatışma almış başını gidiyor. Orta Doğu ülkeleri de maalesef kendi sorunlarından uzak, suni gündemlerle bu süreci devam ettiriyoruz. Biz her zaman belirttik, şimdi de belirtiyoruz. Orta Doğu üçüncü Dünya Savaşı'nın merkezindedir ve üçüncü Dünya Savaşı yeni formuyla şu an bölge bölge yer değiştirse de devam ediyor. Görüyorsunuz İsrail'de yaşananlar, Lübnan'da yaşananlar, İran'da yaşananlar, Suriye'de yaşananlar. Halbuki Orta Doğu'daki ulus devletler kendi sorunlarına çözüm getirebilseydi şu an kaostan ziyade Orta Doğu'ya model yaratılabilirdi. iki bin on beş on altı süreci Türkiye açısından, AK Parti hükümeti açısından önemli bir süreçtir. iki bin on beş on altı sürecinden itibaren şu anki mevcut hükümet çözüm sürecini bir tarafa bıraktı, yeni bir sürece girdi. Kürtlerle barışmayı bir tarafa bıraktı, Kürtlerle çözümü bir tarafa bıraktı, diyalog zeminini ortadan kaldırdı, masayı ortadan kaldırdı ve yaklaşık sekiz yıldır, dokuz yıldır adeta çözümsüzlükte ısrar ederek herkese kaybettiren bir politika yürüttü ve bu politikada halen devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Parlamentosu ne zaman bu sorunlara kulağını açacaktır? Bu çatısı altında bulunduğumuz parlamento bu sorunların oturulup konuşulacağı mekan olmayacak mı? Bu sorunlara çözüm getirecek mekan olmayacak mıdır? Sadece popülist söylemlerle, karşıtlıklarla toplumu iki kutuba ayırıp oradan siyaset üreten anlayışın merkezi mi olacaktır? İşte biz bu noktada A K P'ye de, hükümete de, Cumhurbaşkanı'na da sesleniyoruz. Cumhurbaşkanı belki yirmi iki yıllık iktidar tarihinde yaptığı en önemli şeylerden biri çözüm süreci adı altında Kürt meselesinin tüm Türkiye ülke kamuoyu tarafından tartışılmasının önünü açmasıdır. Bu büyük bir adımdı, bu büyük bir başarıydı. Maalesef sonuca gitmedi ve Kürt sorunu daha da çözümsüzlüğü derinleştirerek günümüze geldi. Tabii ki bu sorunların hepsinin odağında Kürt meselesi olduğunu biz biliyoruz. Bu sorunların odağının hepsinde tecridin olduğunu biliyoruz. Bu ülkedeki yasaların, kanunların, anayasasının herkese uygulanması gerektiğini her defasında vurguluyoruz. Çağrımız her defasında olduğu gibi aynıdır. Kürt meselesinin demokratik yol ve yöntemlerle nasıl çözüleceğidir.
Hangi yöntemi seçeceğinizdir. Bu parlamento altında dünden belli bazı şeyler de konuşuluyor. Barıştan bahsediliyor. Barıştan bahsedilmesi önemlidir ama barıştan bahsedildiğine göre, sorunlardan bahsedildiğine göre demek ki barış dışında bazı şeylerin yaşandığını da kabulüdür. Bu ülkede demek ki çatışmalı bir süreç de yaşanıyor. Bu ülkede savaştan kaynaklı ölümlerin de yaşandığının kabulü anlamına geliyor. Sadece bu sözde olmamalıdır. Sadece bir anlık söylemsel şeyler olmamalıdır. Bu ülke kırk yılın üzerinde büyük acılar yaşıyor, büyük kan kaybediyor, herkes kaybediyor, herkese kaybettiriyor. Tabii ki Cumhuriyet'in kuruluşundan şimdiye kadar gelen bu problemleri çözme ferasetini göstermek, çözme cesaretini göstermek de önemli siyasetçilerin görevidir. Siyasette lider olmak, siyasette misyon sahibi olmak büyük ferasetin göstergeleridir. Sadece kendi tribünlerine seslenmekle olmuyor. Ülkenin temel problemlerini çözmek siyasetçinin temel görevidir. Asıl siyasetçinin, asıl liderlerin bu sorunlara çözüm getirme noktasında oynayacağı rollerle ilintilidir. Yoksa günübirlik siyaset, aktüel siyaset, kendi taraftarlarını konsolide eden siyasetten bir çözüm çıkmayacağını da biz biliyoruz.